Türkiye'nin en çok gezen fotoğrafçılık kursu Photoplay'e hoş geldiniz. Ben Nihat Karadağ, PhotoPlay Akademi'nin kurucusuyum. iki bin sekiz yılından bu yana fotoğrafın çeşitli branşlarında Photoplay'de eğitimler veriyoruz. Türkiye'nin en aktif fotoğrafçılık kursu olduğumuzu büyük bir gururla söyleyebilirim. Çünkü bizim kadar etkinlik, gezi, seminer düzenleyen başka bir fotoğrafçılık kursu yok.
PhotoPlay izleyenleri arkadaşlarımızla birlikte Nepal'deyiz.
Şimdi de Mostar'dayız.
Şu an size Venedik'ten sesleniyorum. Venedik Maske Festivali'ni fotoğraflamak için buraya geldik.
Evet, Montenegro yani Karadağ'dayız.
Paris'te Eyfel Kulesi'nin önündeyiz.
Arkadaşlarımızla birlikte Yedigöller'deyiz. Arkadaşlar merhaba, bu sefer de İğneada'dayız. dört gün süren Fethiye Fotoğraf Kampı'nı sonlandırdık. Şu an İstanbul'daki fotoğrafçılık kursu sayısı elliyi aşmış durumda. Peki bizi diğer fotoğrafçılık kurslarından ayıran özellikler neler? Her hafta düzenlediğimiz şehir içi ve şehir dışı fotoğraf gezileriyle daha hızlı ilerlemenizi, daha çok pratik yapmanızı ve daha iyi fotoğraflar çekmenizi sağlıyoruz. Yani eğitimlerimiz sadece masa başında değil, aynı zamanda uygulamalı olarak gerçekleşiyor. Türkiye'nin dört bir yanından, hatta yurt dışından eğitim almak için bizi seçen kursiyerlerimiz var. Bunun nedeni ise sosyal medyada en fazla takipçisi olan bir numaralı fotoğrafçılık kursu olmamız. Tabii ki gerçek kişiler tarafından sosyal medyada hakkımızda çok fazla yorum yapılmış olmasının ve beş üzerinden dört nokta dokuz puan almamızın da bunda oldukça büyük bir etkisi var. Sizler için kursiyerlerimize neden PhotoPlay diye sorduk. İsterseniz şimdi gelin hakkımızda neler söylemişler hep birlikte izleyelim.
Neden PhotoPlay? Çünkü yoğun bir programım var. Kaçırdığım dersler olabiliyor ve PhotoPlay bu konuda büyük bir esneklik sağlıyor.
Sıcak ve samimi bir ortamda arkadaşlarımla sohbet ediyormuş gibi eğitim aldığım için.
İyi bir fotoğrafçı olmak istiyordum. İyi bir fotoğrafçı olabilmek için iyi bir eğitim almak gerekirdi. İyi bir eğitim alabilmek için de profesyonel insanlarla çalışmak gerekirdi. Bu sebeple PhotoPlay.
Neden PhotoPlay? Çünkü gittiğim, katıldığım gezilerde hem yeni yerler görme imkanım oldu hem de eğitim alma şansım oldu.
Neredeyiz? Kapadokya. bir, iki, üç. Kapadokya! Bazıları geç kaldı.
Fotoğrafçılığı gezerek, görerek, uygulayarak ve eğlenerek öğrenmeye yardımcı olduğu için.
Diğer fotoğrafçılık kurslarından daha fazla gezi düzenlediği için.
yediden yetmişe herkese hitap ettiği için.
Photoplay'de para ikinci planda, arkadaşlık ve dostluklar daha ön planda olduğu için.
İlk kez e, Yedigöller gezisine katıldım. E, ve o gezide yine Nihat Hoca bize eşlik ederek e, birçok şey öğretti.
Yurt içi ve yurt dışı fotoğraf gezileriyle hem dünyayı gezip hem de fotoğrafı öğrendiğim için Paris, Venedik, Vietnam, Küba ve Nepal sadece bunlardan birkaçı.
En ekonomik yurt içi ve yurt dışı fotoğraf gezilerini düzenlediği için.
Maksimum on kişilik sınıflarda daha az kişiyle daha fazla verim elde ettiğim için.
En kapsamlı ders içeriğiyle daha fazla bilgi öğrendiğim için.
Konusunda uzman fotoğrafçılarla ücretsiz olarak düzenlemiş oldukları söyleşilere sınırsız katılabildiğim için.
Canon, Nikon ve Sony gibi üretici firmaların makine ve ekipmanlarına sadece PhotoPlay üyelerine özel indirimlerle piyasadan daha ucuza sahip olabildiğim için.
Telefon ve mail desteğiyle sorularım her zaman yanıtlandığı için.
Kurs sonunda başarı ve eğitim sertifikası alabildiğim için.
Süper geziler var. Hem şehir içinde hem şehir dışında, e, yurt dışında birçok geziyle karşılaşabilirsiniz ve bu gezilerde ücretsiz eğitimler var.
Tam yedi yıl oldu PhotoPlay ile tanışalı. Ve ben hala onlarla gezilere katılıyor, kurslara katılıyor ve bilgiler almaktayım Nihat Hoca ile beraber.
PhotoPlay ile yeni tanıştım. Ee, çok eğlendim, çok güzel şeyler öğrendim. Moda tasarımla ilgileniyorum. Ee, moda fotoğrafçılığına yöneleceğim. Ee, bunun için en uygun yerin de PhotoPlay olduğunu düşünüyorum.
Amatör olarak başlayıp kendimi geliştirebildiğim için.
Ünlü fotoğrafçı Lewis Hine'ın dediği gibi, fotoğraf yalan söylemez. Sizleri de Türkiye'nin en büyük fotoğraf ailesi Photoplay'e bekliyoruz.